Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl Stars oynuyoruz. Nulls Brawl Stars'ta bugün belki birkaç tur atarız ama belki. Ama hedefimiz kutu falan açacağız. Nulls Brawl Stars bu arada. Normal Brawl Stars falan sanmayın. Şimdi on tane sarı desteği ilk önce açalım. Destansı, destansı be. Oo, Spike'a kostüm çıktı. Maskeli Spike. Şimdi seçtim çünkü sevdiğim güzel bir kostüme benziyor. yüz kredi verdi Jenny için. Bu arada e, ismi de yazan şey yapmayı unutmayın, yani abone olun. Hemen aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hedefimiz otuz abone, şu an yirmi dokuz aboneyiz. Ve bu arada bu videoya on like gelirse e, ne yapalım? Sizlerle birlikte e, siz bana Roblox'ta arkadaş isteği atın. Adım Yunus Emre on altı otuz sekiz. Ben de sizlerle birlikte Roblox oynayayım. Ve şimdi hadi bir efsanevi star hediyesi istiyoruz ya. Olmadı Brawl Pass'ten efsanevi star hediyesini alırız. Çıkmazsa destansı geldi. Shelly'e P S G çıktı galiba. Yok. Bu, de, bu takımı bilen var mı ya? Ben bile bilmiyorum. Destansı. İki de bir destansı. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Bakın on star hediyesi bitti be. O zaman şuradan. Bu arada kaç karakter var? Nulls Brawl Stars'ta ben kutu açarak yaptım full. altmış sekiz karakter var. Ama başka videolarda isterseniz e, sıfır bir hesapta kutu açarız, şey yaparız. Nulls Brawl Stars'ta ve şimdi bin altın verdi. Puy diyoruz. O zaman abicim bir tane Omega. Omega on bir. on birden karakter çıkabiliyor bu arada. Veya yıldız gücü aksesuar kostüm çıkıyor mu onu bilmiyorum. Ve buradan tahminlerinizi yoruma yazın. Ve bunu videoyu beğenenler için açıyorum. Karakter çıktı. Destansı ve son destansı. Videoyu beğenenler için açtım. Bakın ne kadar çok şansım var. Mega kutu açalım ama mega kutunun yine şovlarına başladık. Mega kutunun şovlarına başladık.
Ver. Bu arada şimdi ben ee, I D'mi de göstereyim size. I D bu. En sevdiğim karakter Draco değil benim. Hocam ben Leon'u daha çok seviyorum. I D'mi az önce gösterdim. Hatta isteyen bizim kulübe de gelebilir. Bizim kulüp bu şekilde. Bu arada o Boralo yazana bakmayın. Gerçek Boralo değil yani. Biz Boralo'nun fanı olduğumuz için. Yani bu arada Boralo'ya da abone olmayı unutmayın. Bir maç yapalım dedim. Önce yani adamlar çıktı. Abi Chester. Sıkıntı. Gelme Chester. Abi bura öldük ya. Bayağı da kupa kasmıştık. Neyse saçma. Hatta kutu değil yumurta mı açsak diye düşünüyordum. Hocam yumurtaları neden kaldırdılar? Bilmiyorum. Neyse Star hediyesi. Devam Star hediyesine. Süper Ender. Ah be. Destansı. Şimdi o zaman bir, iki, üç, dört. Ronaldo sağ, Messi sol. Ronaldo sağ, Messi sol. Can Demir'in taktiğini denedik. Ronaldo sağ, Messi sol. Ronaldo sağ, Messi sol efsanevi. Bu arada sponsorumuz olan Uzaylı Çocuğa abone olmayı ve videolarını izleyip videolarını beğenmeyi unutmayın. Efsaneviden ne çıkıyor? Efsaneviden Sili Leon çıkıyor. Evet. Sili Leon da sevdiğim bir. Sonunda bir efsanevi tutturduk. Ama Omega'lar Omega'dan artık bir, bir. Nasıl becerdim ben bunu? Bilmiyorum, yanlışlıkla yaptım neyse. on bir, on bir, on bir, on bir. Ya ve Lili. Bir dahakine on bir çıkarsa hangi, hangi karakter veya ne çıkacak tahminlerinizi alayım. Ve mister P çıktı.
Hadi Mega'dan da bir karakter vermez ki. O kadar verir mi ki? Şimdi o zaman bir karakterle savaşa gireceğiz. Ve Draco ile oyuna girdik. Abi kaç. Kaç şuradan kaç. Stu var. Piper var. Max var. Şimdi biraz saklanalım. Bu arada saklanırken de videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Ve videoyu da paylaşıp yorum yazmayı sakın ve sakın unutmayın. İstediğin oynamamı istediğiniz oyunları yoruma yazın. Ben de ona göre bakıp değerlendireyim. Abi öleceğiz ya. Bir kişi ölsün orada. Ve beleşe, beleşe kazandık. yüz elli kupa güzel. Beleşe. Bu arada Nus Brawl Stars olduğu için böyle yapıyoruz. Bu arada şu anki video sınırımızı açmış olabiliriz. Biraz daha kutu açalım. Dilerseniz bir efsane açalım. Ben mister P'ye basıyorum. mister P'yi seviyorum. Hatta ilk önce bir hiper şarj star hediyesi. Bak bu sefer challenge koyacağım. Bakın. Şimdi birazdan challenge koyacağım. Challenge yapmaktan vazgeçmedim ama şimdi bir tane böyle on bir yazsın. on bir yazmasını bekleyeceğim. Omega'dan on bir yazsın. Şimdi buradan karakter çıkarsa bir tane efsanevi kostüm ee, satın alacağım elmasla. Ve yorumlarda yazın istediğiniz kostümleri veya istediğiniz kostümleri alayım. Ben de olmayan karakter olsa bile yine de sizin için o karakteri çıkartırız bir videoda. Ve şimdi haydi bakalım, karakter çıkarsa bir efsane kostüm alacağım sizin için. Ve Sprout geldi. Sprout. Şimdi Sprout geldi. Hemen bir kat şarjları. Tüm hiper şarjları aldık. Hiper şarj kostümleri aldık. Şimdi efsanevi kostümlerden hangisini alsak? Yani ya Mecha Edgar alalım ya da Ee, düşüneyim. Ya Mecha Edgar ya da çok oynadığı karakterlerden bir tanesini, sevdiğim karakterlerden bir tanesini söyleyeyim. Ya Mecha Edgar ya da Mecha Leon. İkisinden birini alalım. Şimdi Mecha Leon isteyenler videoyu beğensin. Mecha Edgar isteyenler abone olsun. Başka bir şey isteyenler diğer efsane kostümlerden bir tanesini isterseniz burada şöyle gezin. İkisini de yapsın. Hem abone olsun hem de videoyu beğensin. Siz olsaydınız hangisi yapardınız? İşte bu şekilde ben Mecha Edgar'ı mı alsam Mecha Leon'u alıyorum ve siz olsanız hangileri hangisini alırdınız? Hem hangisini alacağınızı yoruma yazın. Siz olsanız hem de e, eğer Mecha Edgar'ı almayı düşünüyorsanız abone olun. Mecha Leon almak istiyorsanız videoyu beğenin veya başka bir şey almak istiyorsanız hem abone olun hem videoyu beğenin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.